Unutulmuyor, bitmiyor, geçip gitmiyor. Her gece olduğundan biraz daha fazla muhtacım sana. Kırgınım aslında, kızgınım. Hayır, sana değil, seni kırıp üzen şu aptallığıma. Ne olursa olsun zamanım da, mekanım da değişmiyor. Hep, her zaman aynı yere çıkıyor bütün yollar. Sana. Uzun zaman oldu içimdeki maviler donalı. Kendim seçtim sevdayı tek başıma yaşamayı. Yalnızlığımın sorumluluğunu taşıyacak kadar da yürekli olduğumu düşünür ve söylerdim herkese gururla. Geceler sancı olur, işlerdi içime ama yüreğimde yaşattığım sevdamı düşündükçe içime yayılan sıcaklık, içime yayılan sıcaklık alıp götürürdü tüm sancılarımı. Ne kadar zamandır böyleyim. Ne kadar zamandır en yakın dostum özlem. Hatırlamıyorum. Sanki zaman durdu. Evet. Evet, özlüyorum ve özlemeyi de seviyorum. Çünkü özlemin içinde aşkım, mutluluğum ve umutlarım var. Gidenlerin ardından ağıt yakmamayı öğreneli çok uzun zaman oldu ama sen bambaşkaydın. Kimseyi senin kadar sevmemiştim ki. Seni birine anlatmaya kalksam sözcükler yetmiyor. Kelimeler acizleşiyor. Neye benzetsem hep bir yanın eksik kalıyor.
Gülemiyorum artık. En iyi yapabildiğim şeyi kaybettim. Aslında önce seni ve senle birlikte her şeyimi kaybettim. Yanımda yoksun. Olsan sarılırdım sana sıkı sıkı. Bırakmazdım. Sıkılır, bağırır çağırırdın ama ben biraz daha fazla sarılırdım sana. Biliyorum, benden bağımsızdın. Hiç sahip olamadım sana. Olmak da istemedim aslında. Çünkü hep yanımda olacaktın. Ya da ben öyle sandım. Dinlediğim her şarkıda, her yağmurda, her yağmurda ıslanışımda, dalgaların kayalara çarpışında, her Nisan'da ve her Eylül'de sen yeniden gidiyorsun benden. Ben bu ayrılışların acısını yaşarken bir gün gidebileceklerini düşünerek kimsenin gelmesine izin vermiyorum. Sana ilk satırlarımı yazdığımda yine mum ışığı vardı odamda. Soğuk, beyaz bir defterin her şeyi hayale dönüştüren sayfalarında. İlk kez seni yaşamıştım. Şimdi uzun yağmurların ardından yine mum ışığıyla dolu odamda yine ve hala sana yazıyorum. Çünkü ben her hayal kırıklığının, her duvara çarpışımdan sonra hala sana dönüyorum.
Ortasından kopartıldığı için hiçbir zaman sonu gelmeyecek günlerimize dönüp hala seni arıyorum. Çünkü hala seni.